Ağır kapı açıldı. Sedyede yüzü örtülmüş Muhittin'in boylarında biri vardı. Koştum bakmak için. Canından bezmiş hasta bakıcı sertçe itti, sırıtarak "Türk, bu da Türk" dedi. Başımdan aşağı kaynar sular inerek ambulans köşeyi dönerken kaskatı ardından baka kaldım. Dünyadan kopmuşum sanırım. Demir kapının yanındaki daha küçük olan kapıdan üniformasının önü açık, yaka paça bir yanda, gözleri kan çanağı Yugo gel işareti yaptı. Altı yedi darmadağınık üniformalı adamın oturduğu odaya girdim. İçlerinden biri gayet güzel Türkçesiyle "Kocan şimdi gelecek, bekle şurada" dedi. Bu sucukları kendisine verebilir miyim diye sordum. İçine ne sakladın? Sucuğun içine ne konabilir? Ben yapmadım ki. Üstelik de kuru, eski imalat yani. İstiyorsanız birini siz alın, bir şey varsa bulmuş olursunuz dedim. Pis pis güldü. Benim girdiğim kapının zıt duvarındaki kapı açıldı. Kocam yanında gardiyanıyla geldi. Aman Allah'ım! Rabişe hamileyken yan yana durup göbeklerimize bakınca ilk aylarda Muhittin'inki benimkini kapatıyordu. Yaptığım yemeklerin lezzetinden şikayetçiydi. Evlendiğimizden beri otuz kilo almıştı. Aman Tanrım, bu bir deri bir kemik kalmış adam o muydu? Lacivert kruveze ceketi çuval gibiydi. Durması için pantolonunu belinin yanına sıkıştırmıştı. Sol dudağının ucu sol kaşına doğru çekiliyordu. Felç geçirmiş gibiydi. İğrenç bir tik edinmişti. Kafasını kaldırıp beni görünce gözleri doldu. Tiki arttı. Bir anda birbirimize sarıldık. Boynuma tutkulu küçük bir öpücük kondurdu. Saçlarımın arasına gömerek görülmesini engellediği dudaklarıyla kulağıma "Beni buradan alamıyorsanız öldür keçim. Ne olur öldür beni" diye fısıldadı. "Hop! Ayrılın ayrılın!" diye kollarını aramıza uzatıp aramıza girdi Türkçe konuşan. Ayrıldık. Sana sucuk getirdim. Nereden buldun keçim? Türkiye'den getirdiler. Halil geldi mi? Aradın mı? Ben elimden geleni yaptım. Bayramdan sonraki sabah salıverecekler seni. Halil'e gelince o ayıdan bana bahsetme mi? Kefalet parasını o mu getirdi? Kardeşlerinden maddi yardım aldım. Ona gelince bir borcum var tabii. Ödeyince görürsün. Gözlerimden şimşeklerin çaktığını hissettim. Hala güveni tamdı çirkef ayıya. Bunca zorluğun altından kendi başıma kalktığımı düşünmüyordu. Yanıma yalnızım, acaba bir ışık çıkar mı düşüncesiyle gelebileceğini ima eden o deyusa hala güveniyordu.
Devam edecek.